Merhaba Onur Bey.
Donmayın sakın. Kız bulamadım iki saattir. Donmayın. Hebele nerede? Hebele orada mı? Ya donma. Allah kahretsin.
Hayır, bana mı soruyorsun?
Donma lan. Donuyor musunuz? Ben lan. Lan donma lan. Donma lan. Donma lan.
Onur donuyorsun.
Ben mi donuyorum sen mi?
Ben de iyi bağlantı bir problem yok.
Kim donuyor şu anda?
Arkadaşlar kim donuyor?
Vedo Yargıç otuz dört. Donuyor muyuz?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Rabia beni duyuyor musun?
Evet duyuyorum Onur.
Rabia beni duyuyorsan el hareketi çeker misin bana? Tamam duyuyor arkadaşlar. El hareketi çek. Nasıl bir el hareketi çekiş o ya? Tövbe estağfurullah. Bu neyin el hareketi lan? Şöyle daha sağlam yapar insan.
Onur donuyor.
Çok fakir. Vallahi. Chat'tekiler beni okuyor musunuz? Mükreminin eltisi gelmiş. Hoş geldin hayatım.
Bak şey şey diyorlar. İlk senin donmuş sonra şu an geçti.
Rabia nere, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Juventus abi bir saniye. Juventus abi heves sana yaramaz abi. Heves yazma abi. Heves başka türlü abi. Heves bize gelmez. Ya hevesin kaçar abi. Ben hevesle ilgili sana bilgi vereceğim. Heves de benim gibi abi.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Heves de bende olandan var.
Abi rezil oluyorum şu an. <laughs> Şu skora bak.
Heves olmaz abi. Hevesli de bende olandan var abi. Hevesin kursağında kalır abi. <laughs> Rabia.
Allah'ım.
Benim hayatımda çok değer verdiğim bir kızın adı da Rabia şu anda.
Efendim. Valla.
Evet. Senin var mı?
Ne güzel. Hayır.
Yok mu?
Hayır.
Neden?
Düşünmüyorum.
Arkadaşlar öpücük atmayın. Öpücük atmayın. Şu an sizi yeniyorum. Ya şu sana hediye atanlara bakar mısın?
Farkındayım.
Ne kadar terbiyesizler ya. İş görüşmesi Onur kim ya? Sana hediye atanların adına bakar mısın?
Bakacağım.
Ya bu kadar olmaz ya.
Aa, nasıl isim o?
Allah kahretsin.
Arkadaşlar ya.
Altısının da ismi abuk subuk sana hediye atanların ya.
Teşekkür ederim Özgür.
Rabia Hanım neler yapıyorsunuz? Ne işle meşgulsünüz?
Üniversiteden yeni mezun oldum.
Hangi bölüm?
Muhasebe finans yönetimi.
Bacağı mı? Bacağınıza mı vuruyorsunuz? Bu ses ne devamlı?
Logoyla oynuyor çocuk.
Bu nasıl Lego? Birisi bacağa vuruyor gibi.
Gökay'cığım vurma lütfen.
Gökay'cım yavaş dur oğlum. Gökay dur oğlum dur. Dur oğlum dur.
Allah'ım.
Abi biri, biri devamlı böyle ses geliyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz de.
Şöyle ses geliyor devamlı ya. Peki.
Arkadaşlar skor.
Şu an sizi yeniyorum Rabia Hanım. Ne bölümü ne ne bölümü okudunuz?
Farkındayım Onur Bey. Muhasebe finans yönetimi.
He, çok güzel. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar hevesi, hevesi bir daha mı almam lazım?
Evet, bir mali müşavir adayı olarak. Evet ya İzzet. Çok garip isimler.
Gökay Kılıcı mı yağlıyor?
Şu isimlere bak.
Çok donuyorsunuz. Rabia Hanım öpüyorum sizi. Çok donuyorsunuz.
Donmuyorum ama görüşürüz.
Çok donuyorsunuz ya. Abi çok donuyorsunuz. Ben kız bulamıyorum yayına şu an.